Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sormuş bana. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması ne demek? İyelik eki almış bir sözcük bul demek. Kardeşim, benim kardeşim demek. Benim sözcüğü düşmüş. Edirne'yi eliyorum hemen. Durum eki almış birden çok sözcük diyor. İ eki, E eki, D eki, den eki gelsin aklına. Bak şurada den var, şurada den var, şurada A var, şurada A var. Eledim hemen bunu da hocam. İlgeç demek, edat demek. Bak şurada tavırla diyor, bitişik yazılan ile edatına dikkat et. Zincirleme isim tamlaması istiyor benden. Kömür tozu yığını. Ne yığını? Toz yığını. Ne tozu? Kömür tozu. İki tane tamlama iç içe geçtiyse isim tamlaması vardır diyebilirim. Yanlış şıkkım Ceyhan, hem geçişli hem geçişsiz çatı demiş. Başına onu getiriyorum. Onu yürüdüm olmadı. Onu baktı olmadı. İkisi de geçişsiz.